Renkli kişiliğiyle gönüllerimize taht kuran Rumeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Oğuz Özyaral ile tadı damağımızda kalan sohbetimizi gelin hep birlikte izleyelim.
Öncelikle bizi kırmayıp röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ekranda izlediğimiz kadarıyla sahip olduğunuz enerjiyi bugün de burada hissediyoruz yanımızdayken. Sizin kariyer yolculuğunuz ile ilgili merak ettiğimiz konular var. İzninizle bu konuyla ilgili birkaç soru soracağız.
Tabii ki Denizciğim.
Öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben 1956 İstanbul doğumluyum. Levent Etiler'de doğdum, büyüdüm. Babam manavdı. Bir çiftliğimiz vardı Etiler'de. Şimdi çok garip gelebilir <laughs> bunlar. Böyle İstanbul'un terk edildiği bir yer, en son köşe. Orada doğdum, büyüdüm. Nişantaşı'nda tabii hayatım devam etti. Burada Işık Lisesi'nde okudum 6 yıl. Orta öğretim ve liseyi orada bitirdim. Hayatıma çok büyük katkısı oldu. 13 yaşında öğretmen olmak istedim. Böyle bir hevesim vardı. Okulda aldığım eğitim ve öğretmenlerimin verdiği destek, deneyim, gösterdikleri yolla ilerledim. Biyolojiyi çok seviyordum. Çok büyük bir heyecan benim için biyoloji. Yıllar sonra öğrendiğim tek şey, gördüğüm her şeyi beyin fotoğraflayıp hafızaya atıyormuş. Dolayısıyla biyolojiye olan aşkım herhalde biraz oradan ilerledi doğayla beraber. Ben İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesini bitirdim. Hemen akabinde eczacılık yapmak istemedim. Mikrobiyoloji, askerliğimi yaptıktan sonra mikrobiyoloji anabilim dalında Türkiye'nin ilk farmasötik mikrobiyoloğuyum. İlk kurulan bir dal, eczacılık mikrobiyolojisi. Yıllar sonra da Türkiye'de ilk halk sağlığını eczacılıkta kuran hoca oldum. Yani eczacılık konusunda ve koruyucu sağlığa yönelttim onu. Üniversitede hocalık yaparken, daha doğrusu asistanlık yaparken, doktoramı yaparken bir yandan yüksek lisansım da doktoram da mikoloji üzerine oldu, küfler üstüne oldu. Bilim şöyle bir şey, çalışırsanız ve farklı şeyler araştırmaya devam ederseniz o size kapı açıyor. Fırsatlar da var, iyi değerlendirmek lazım. Bugün daha fazla. TÜBİTAK'tan burs aldım, NATO'dan. Sonra Hollanda Kraliyet Akademilerinde çalışmaya başladım. <laughs> Evet. Ondan bir ödül aldım. Sonra son 10 yılın birincisi falan oldum orada. Böyle çok hoş bir şeyler geçti. İlerledi konular. Daha farklı alanlarda çalışmak istedim. Yıl 89'a geldiğinde dünyada yükselen değer işletme oldu. Yani aslında kavram bugün PR dediğimiz şey.
Kişi hem kendini tanımalı hem tanıtmalı. Yani sizin ne yaptığınız kadar nasıl yaptığınızı da anlatmanız gerekiyor karşı tarafa ki bir farkınız olsun. Sizi insanlar takip etsin. Yani birçok şey yapabilirsiniz ama kapalı kapılar ardındaysa hiçbir zaman bir anlamı olmaz. Ben mesela bugün üniversitede hocayım ve hep felsefem şu oldu. Üniversite sokakta olmalı. Bunu anlatmak için çok emek sarf ettim. Üniversite bir elit kesimin, kendine göre bir elit kesimin kapıları kapatıp içeride bir takım araştırma yaptığı bir yer olamaz. Üniversite halk için çalışmalı, halkı için çalışmalı, topluma faydalı işler yapmalı. Benim hayat felsefem böyle gelişti. Tabii çok okudum çocukluğumdan beri. 18.000 cilt kitabım var. Sadece okuduğum koleksiyonumda. Ama internette okuduklarımızı sayamıyoruz artık biliyorsunuz. E-kitaplar bir yerde birikemediği için tabii binler binler okunuyor. Sabah 5'te kalkan bir karakterim. Bütün işimi 8.30-9'a kadar bitiririm, okuma işlerini falan. Ondan sonra üniversiteye geçerim. Süreç tabii ilerledi gitti meslek kariyerimde. Sağlık Bakanlığı'nda görev yaptım. Avrupa Birliği projelerinde çalıştım. Büyük firmalarda danışmanlık, büyük firma derken uluslararası boyuttaki büyük firmalarda danışmanlık ve kontrolörlük yaptım. Sektörü kontrol edebilen mekanizmalar kurdum. Bugün işte şöyle söyleyebilirim. İstanbul Üniversitesi'nden sonra Vakıf Üniversiteleri 2000'li yıllarda geldi. Orada da başladım kurucu öğretim üyesi olarak görevler yapmaya. Şu anda İstanbul Rumeli Üniversitesi'nin kurucu öğretim üyelerindenim. İlk gelenim üniversiteye. Ve daha inşaat halinde <laughs> gitmiştim. Bugün rektör yardımcısı olarak görev yapıyorum ve koruyucu sağlık anlatıyorum. Alanımda profesörlüğümü sağlık yönetiminden aldım. Böyle çok büyük bir yelpaze açtım. Bilim çokludur. Hani multidisipliner diyorlar ya, eğer olaya öyle bakıyorsanız kişiliğiniz de çok canlı ve çok farklı oluyor. Karakteriniz de çok yansıtıyor onu. Başarılı oluyorsunuz. Şimdi de işte son yılların en büyük şeyi biliyorsunuz, sosyal medya. Yani artık söylenir mi bilmiyorum. İyi kötü bir sosyal medya fenomeni sayılırız. <laughs> İyi bir takipçimiz var. 300 binlere yaklaştık. İşte çok abartılı değil ama fena da değil. Koruyucu sağlık anlatıyorum, beslenme anlatıyorum. Doğal yollarla yaşamı anlatmaya çalışıyorum. Böyle bir şey.
Çok güzel.
Peki 17 yaşındaki halinizde şu an görüşüyor olsaydınız neler söylemek isterdiniz?
17 yaşıma mı döneyim?
Evet.
Vallahi ben 17 yaşında da çok özgür bir yapıya sahiptim. Hiçbir şekilde fikirlerimden vazgeçmedim. Ama ben öğretmenlerimi çok fazla dinledim. 17 yaşındayken benim arkadaşım kimya öğretmenimle biyoloji öğretmenimdi. Ben onlarla geziyordum ve acayip büyük bir heves ve heyecanla, tabii ki benim kendi akranlarım da vardı, arkadaşlarım da, ama onlarla da arkadaşlık ediyordum. Gençlik çok kıymetli. İyi kullanmak lazım gençliği. Yani zaman çok hızlı akıyor. Benim kitlenip kaldığım yaş 27. 17 biraz daha tabii daha deli dolu olduğunuz bir dönem. Delikanlı diyor zaten adı üstünde, yani kanınız kaynıyor. Orada bazı şeyleri tam oturtamayabiliyorsunuz. Ve yaşamanız gerekiyor her yaşı. Her yaşın kendine ait çok büyük özellikleri var. Ha, dönüp şunu söyleyebilirim. Yapmamam gereken şeyler var mıydı? Yapmadan öğrenemiyorsunuz. Ama ben her dönemimde şunu seçtim hayatımda. Popüler olmayı seçtim, pop olmayı değil. Yani kendimi sevdirmek için uğraşmadım. Doğru işler yaptığım için insanlar beni sevsin istedim.
O halde size göre deneyimler bazen nasihatlerin çok daha üstüne geçiyor.
O kesinlikle. Bunu da yıllar sonra anladım. 37 yaşındaydım herhalde. Küçük yeğenime o kadar çok şey söylüyormuşum. İşte onu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Bir gün böyle bir sinirlendi. Dedi ki bana, ya müsaade et de dedi, sen denemişsin, her şeyi biliyorsun. Ben hiçbir halt bilmiyorum. Yapayım da yani yanlış yapayım da öğreneyim. <laughs> Olmuyor dedi. O günden beri mesela çok hayatta nasihat vermeyi sevmiyorum zaten ama komple kestim. Sadece sorulduğunda gençlere ne yapmasının daha doğru olabileceğini söylüyorum. Bunu yap demiyorum asla. Kendi çocuklarıma da hiçbir zaman öyle zorlamadım. Herkes kendi mesleğinin starı olabilir. Herkes. O yüzden de çok anlamsız. Yani şunu yap, bunu yap, şu mesleğin üstünde dur falan. Yani herkes kendi çocukluğunu yaşamalı. Herkesin çocukluğu da kendine ait. Hiçbir zaman bir anne babanın çocukluğu değilsiniz. Ben de değildim. Bana mesela yapmadılar öyle bir şey aile. Bunu yapacaksın, bunu yapacaksın demediler. Hani çok disiplinli bir anne babadan elinde büyüdüm ama hiçbir zaman şu okulu oku, onu yapma, bunu yapma gibi bir şey olmadı. Sadece sanatçı olmamı istemiyorlardı.
Ama eninde sonunda eğer kafanıza takıyorsunuz oluyorsunuz. Yıllar sonra televizyon programı yaptım, yıllar sonra sunuculuk yaptım, yıllar sonra ekrana çıktım. Geç de olsa yaptım çünkü burada kalmasını istemedim.
Yani size göre geç kalmışlıkların da zaman yok.
Hiçbir şeyin her zaman yapılabilir. Gerçekten bu yani aklınıza koyduysanız, ki ben hep öyle hedefli bir karakterim var, yapacağım. Yani bir gün birisi yaptırmazsa, engel olsa da ben onu bir gün yolunu buluyorum ve mutlaka yapıyorum. Yapmak istediğim şeyi doğru koyduğum hedefse, doğruysa ona ulaşmak için her şeyi yapıyorum.
Web sitenizde, özgeçmişinizde baktığımızda birbirinden farklı alanlarda çalışma yaptığınızı gördük. Bu farklı alanlarda başarılı olma konusunda sırlarınız ne? Yani bir sürü alanda başarılı olmuşsunuz. Bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki aslında çok da farklı değil. Oradaki izlediğiniz yolda nasıl adım atıp yan dallar seçtiğiniz önemli. Mesela mikrobiyolojiyle başlayıp yani mikroorganizmalarla başladığım noktada onu mantarlara kaydırmak, küf mantarlarına. Küf mantarlarıyla çalışırken o alanda onların insan sağlığı üzerine zarar verip veremediğini analiz edebilmek durup dururken olmuyor. Çok okumakla oluyor. O kadar çok şey okudum ki bir gün bir literatür geçti elime. Kuzey ülkelerinden birinde, İsveç'te ya da Norveç'te, çok net hatırlamıyorum bugün, sauna kullanıcılarının akciğerlerinde mantar hastalığının geliştiğini, bunun egzojen alerjik alveolit olarak tanımlandığını okuyup çok heyecanlandım. Sonra dedim ki bizim bütün evlerimiz küfleniyor ya, bizim insanlarımız hastalanmıyor mu? Gittim, bir hekim arkadaşım var, Feyza Erkan. Çok genç, o doçent olmuştu. Feyza dedim, çok ilginç bir şey, akciğerlerinde böyle hastalığı olan hastalarım varsa evlerine falan gidelim. Bir hafta sonra telefonu açtı. Dedi ki tedavi ediyorum ediyorum, 5 tane kadın var, iyileşmiyorlar. Bunların evine gidip bakar mısın? Evlerinden küfleri topladık, baktık, ettik. Sonra baktım değişik değişik küfler ve enteresan gruplar var. Onları analiz etmeye başladım. Sonra sınıfa gittim. <laughs> Öğrencilerime dedim ki naylon torbalar var steril elimde. NATO projesi yapıyorum ya, malzeme çok. 200, 220 tane öğrenci var. Arkadaşlar sizden bir şey istiyorum dedim. Bu gece anneleriniz uyuduğunda elektrik süpürgelerinin içindeki tozları bana çıkarıp getirir misiniz dedim. Çılgın bir fikir. 220 evin ev tozu küflerini analiz ettim. Bir takım enteresan küfler çıktı ortaya. Bu hanımların evlerinden izole ettiğimiz küflerde de böyle bir enteresan grup var.
Siyah, hif yapısı boyalı, enteresan bir küfler var. O hanımların kan değerlerine baktırdık Almanya Bochum'da. Sonra ortaya bir sonuç çıktı. Bu kadınlar bu küflerden etkileniyor. Çünkü immünolojik değerlendirmede antikorlar oluşmuş. Bu küflerdeki antijenik yapıyla üst üste geliyorlar. Bu nedir falan derken Amerika ile yazıştık. Onlar çalışıyormuş. Hasta bina sendromu diye bir tanımlama yaptık. Dünyada bir ilki imzasını atarak yaptık. Çok desteklendim hocalarım tarafından. Osman Ayran hocamız bana aletler aldı. Böyle elden süpürgelerden toz toplamaktan vazgeçip makinelerle çalışmaya başladık. Aldık onları Hollanda'ya götürdük. Ödüller aldık. Sonra dedim ki bir şey yapmalıyız. Tamam mikrobiyolojiden geldik ama koruyucu tarafına bakmalıyız bunun. Madem ki bunlar var, bunları ürememesi için ne yapmamız gerekiyor? Başladık öyle çalışmaya. O arada Doğu Anadolu'da yumurtalıktan başlayıp Türk gözünden çıkan Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı projesi gelişmişti. Dediler ki orada denetleyici olarak hani halk sağlığı adına çalışma yapar mısınız, rapor yazar mısınız? Tabii dedik. Oraya gittim. Bu sefer deneyimlerim artmaya başladı, saha deneyimleri. Oradan tamamen bir ciddi anlamda iş sağlığı güvenliği deneyimleri kazandım. Ondan sonra sağlık yönetiminde yüksek lisans yapmıştım. Bir yandan işletmede yüksek lisans yapmıştım. Bütün onlar birleşince bana sağlık yönetimi kavramını ortaya koydu. Yani Türkiye'de hastalıkların haritalanması, hangi hastaneler nerelerde konuşlanmış derken konu gittikçe yelpaze kendi kendini açmaya başladı ama bunu yapacak olan kişinin kendisi. Yani bir yerden başlayıp ben kendimi geliştireceğim ve yaptığım şeyleri de topluma faydalı hale getireceğim. Bu kadar. Kitaplar yazmaya başladık. Seminerler verdik. Ben tabii farklı alanları da çok seviyorum açıkçası. Eğitimi çok seviyorum. Yani bugün fırsatım olsa hani artık profesörlük mertebesine gelince yani sizden çok istenmiyor ama hani eğitim yönetimi okumak isterdim. Eğitim nasıl planlanmalı? Mesela bunların üstüne çalışıyorum şu anda. Kendi üniversitemde, başka İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde, Türkiye'nin dört bir tarafında protokol yaptım. İllere gidiyorum, oradaki gençlere anlatıyorum. Hem kendi hayatımı anlatıyorum hem neler yapması gerektiğini anlatıyorum.
Her insanın bir hayat felsefesi vardır ve sizin çok farklı alanlarda çok farklı deneyimler edinip çok farklı fikirlerle hareket ettiğinizi görüyoruz. Sizin hayat felsefeniz tam olarak nedir? Yani bunu bize cümlelerle açıklamak isterseniz neler söyleyebilirsiniz?
Tabii. Yani benim esasında hayat felsefem öğrenmek ve öğretmek üstüne kurulu. Yani bunu 7 yaşlarında falan fark ettim. İlkokula gidiyorum. Öğrendiğim şeyleri böyle kireç parçaları oluyor mahallede inşaatlardan falan kalan. Onları betonların üstüne çizip çocuklara anlatıyorum. Sürekli bir şey öğretmek istiyorum. Sonra yaş ilerledikçe öğrenmeyi öğrenmek istedim. Daha çok öğrenmek. Ve her öğrendiğimi öğretmek istedim. Bu bir felsefe haline geldi. Sonra bunu daha da geliştirmeye başladım. Yani kendi adıma. Ben öğretmen olarak hayatıma devam etmeliyim. Evet, eczacıyım ama, Eczacılık Fakültesi mezunuyum ama sonuçta bir öğretmenim. Ve bunun topluma yansıması gerekiyor diye düşündüm. Televizyonda anlatmaya başladım. Halkın dilinde anlatmaya başladım. Ama 35 yaşında Türkiye'ye geri döndüm. Bir 14 yıl deneyimim var. Yurt dışı git gellerim var. Aldığım ödüller, başarılar, geldiğim noktalarda 35 yaşındaki net kararım Türkiye'ye dönüp burada Türk gençliğini yetiştirmek, öğrendiğim her şeyi gençlere öğretmekti. Hayat felsefem tamamen öğretmek üzerine. Yani Allah izin versin, işte sağlığımıza el verdiği sürece öğretmeye devam ederiz.
Birçok kişinin işiyle alakalı sendromları vardır. Yani ne bileyim, pazartesi sendromu, tükenmişlik sendromu. Sizin bu tarz bir sendrom yaşadığınız hiç oldu mu?
Olamadı. Olamadı. Keşke olsa da otursam evde. Hiç olamadı öyle bir şey. Yok öyle bir sendrom. Bendeki sendrom, ay niye işe gidemiyorum, niye geç kaldım stresinden başka bir şey değil.
Çalışma sendromu.
<laughs> Evet ben ama yani işiniz hobi haline dönüşmüşse ve aşkla yapıyorsanız öyle sendromlar falan yok. Yani çok çok yorulmuş olmam lazım ki pazar gecesi, geçtiğimiz pazar gecesi uçaktan indim, 1.30'da eve girdim. Sabah 8'de radyoya gidip program yaptım. 9'da üniversiteye gidip toplantıya girdim. Herkes diyor ki hocam niye geldin? Yani o biraz kendinizle alakalı bir şey. Bende bıkkınlık yok. Hırslarım var. Hırslarım kendimle ilgili. Hiç kimseyle yarışmam.
Çocukluğumda mesela kuzenlerimle yarıştırmaya çalışmıştır aile. İşte falan kuzenin şunu yaptı filan. Hayır, o bir başkası. Onun bir karakteri var. Onun hisleri var. Onun öğrenme yetenekleri farklı. Heyecanları farklı. O başka bir şey yapmak istiyor. Ben başka bir şey yapmak istiyorum. Hepimiz çok başarılıyız. Hiçbirimiz birbirimizle yarıştırılmamalıyız. Hepimiz çok iyi yerlere geldik hayatta. Ama yani hiçbir zaman dönüp de işte halamın kızı, amcamın oğlu, dayımın çocukları öyle yapıyor. Ben böyle yapıyorum. Hayır, ben hep önüme baktım. Tek hedefim geçen seneki Oğuz olmamak. Bu kadar.
Hep daha ileriye.
Hep daha ilerisi olması lazım.
Kendinizle yarışarak ilerlemek.
Tabii ki.
Belki de bu yüzden sürekli yükselip her alanda çok daha başarılı olabiliyorsunuz.
Ama öyle olmazsa olmaz hayatım, dünya çok hızlı değişiyor. Yani 1956 doğumluyum. O zaman dünya ağır hareket ediyordu. Yani çok gerçekten ağır hareket ediyordu. İstanbul bile 1,5 milyon nüfusa sahipti. Düşünebiliyor musunuz? Küçüktü yani. Bunun onda biri kadardı İstanbul.
Şimdi
Şimdi tam 10 misli büyümüş vaziyette. Olmayan semtler var benim çocukluğumda yani. Şeyden sonrası yok. Mesela Bakırköy'den sonrası yok. Küçük küçük köycükler gibi yerler. Hepsi koca koca semtler oldu. Şimdi bu kadar <clears throat> o dönemde teknoloji yok, o yok, bu yok baktığınızda. Bugün her şey çok hızlı. Siz o hıza ayak uyduramazsanız bu dünyada yaşayamazsınız. Bir kenara çekilmek zorunda kalırsınız ve hayata küsersiniz. Ben öyle bir şey yapamam. Yani benim danışmanım 30 yaşında. Benden 36 yaş küçük. Ve ben onun sözlerini dinliyorum. Çünkü dünya bugün onun görüşleri üzerinde yürüyor. Öğrenmek için hep belli bir şeyi takip ediyor olmak. O benim deneyimlerimden faydalanıyor. Ben onun görüşlerinden faydalanıyorum.
Çok hoş. Aslında biraz daha özel olarak merak ettiğim bir şey var. Sizi takip ediyorum ekranlardan. Çıkmanız çok hoş. Çok renkli bir kişiliğiniz var gördüğümüz kadarıyla. Aynı şekilde her zaman çok şık takımlar seçiyorsunuz. <laughs> Bunun da etkisi var böyle düşünmemde. Çok renkli bir karakteriniz var ama baktığımızda işlerinizde daha ciddi olduğunuzu ve çok daha ciddi alanlar seçtiğinizi görüyoruz. Hani bu aradaki dengeyi hem bu şen şakrak tavırlarınızı bozmadan aynı zamanda bu kadar toplantılarla, projelerle yürütmeyi, hani o dengeyi nasıl sağlıyorsunuz? Açıkçası çok merak ediyorum.
Ya onu ben de bilmiyorum. O karakter herhalde. Yani o yapılabilir bir şey, yapılamaz diye bir şey yok. Belki şöyle söyleyebilirim. Tabii okuduğumuz okullar çok önemli. Öğretmenlerinizin gösterdiği ışık ve yol çok önemli. Demin de söyledim ya, Özel Işık Lisesi'nden mezunum, Feyziyeler Işıklılar Vakfı'ndan. Çok disiplinli bir okulda çok modern görüşlerle eğitim görmüş olmak.
Aynı şekilde üniversiteye geldiğimde koskoca profesör hocaların yanına herkes çekinirken gidemezken yanlarına gidip onlarla beraber deney yapmak. Bir yandan da kendimi serbest bıraktım. Hep ben oldum. Yani bir başkası için davranmadım. Kendim için davrandım. Kendim gibi olmak için çaba sarf ettim. O noktada da yurt dışında çok bulundum. Orada insanların davranışlarını gördüm. Yani kılığınız, kıyafetiniz mesleğinizle bir şey olmak zorunda değil. Bir entegre öyle bir şey yok. Yani siyah giyince bilmem. Öyle bugün siyah giydim ama kırmızı papyon taktım ya da kravat takmadım mesela. Bu tamamen içinizden gelecek. Siz kendinizi nasıl yansıtmak istiyorsanız öyle davranacaksınız. Ben stilistlikten de hoşlanıyorum. Kendi evimin dekorasyonunu da kendim yaptım. Kapıdan girdiğiniz zaman bir başka dünyaya girdiğinizi hissediyorsunuz. Sen olmak için yaşamalısın. Başkaları istiyor diye yaptığınız zaman kendinizden kaybedersiniz. Ben işimde çok titizimdir. Mümkünatı yok yani. Çok sert diyebilecek düzeyde. Çok disiplinli çalışan bir insanım. İş planım vardır. O iş akışını asla bozmam. Bugünkü işim asla yarına kalmaz. Benimle çalışan ekip de son derece mutludur. Hani çünkü onlar kazanıyor. Sonuçta isimleri bir yerde geçiyor. İşte Oğuz Hoca'nın ekibindeyim diyor. Bir yayında onların adı da oluyor. Emeklerine göre hepsini sıraya koyuyorum. Hiç öyle bir hırsım yok. İlk isim ben olayım diye. Zaten benim CV'm almış gitmiş başını. Yani hala öyle ben tepelere çıkayım gibi bir heyecanım yok. Gençler olsun. Öyle.
Şimdi bahsettiniz mesela iş arkadaşlarıyla ilgili ilişkiniz. Bize neler tavsiye etmek istersiniz? Yani bizim arkadaşlarımızla, çalıştığımız yerdeki insanlarla ilişkimiz nasıl olmalı?
Şimdi aslında çok güzel bir konu bu. Bir denge sağlamak gerekiyor. Benim yıllarımla, ben şunu söylemeyi sevmiyorum. İşte benim zamanımda biz böyle yapardık falan. Geçmişte kaldı. Benim yıllarımla bu yıllar aynı yıllar değil. Burada bir tekno çağı var. Ve tekno stres var. Ve o teknoloji çağının içinde Instagram'da olsun, diğer sosyal mecralarda olsun, senin yüz yüze tanışmadığın bir arkadaş grubu var. Takipçilerin var. Onlarla heyecan kurduğun, paylaştığın fotoğrafı beğenenler var. Sana yazanlar var, seni beğenenler var. Ama gerçek hayattaki arkadaşların çok kıymetli.
Burada kendini gizlemeden, mesela benim sayfamda öyle, kendini gizlemeden kendini anlatan, bana sevgisini bir baba gibi, bir abi gibi, bir kardeş gibi paylaşan Türk insanı var, Anadolu insanı var. Onlarla buradaki saatlerimi ve zamanımı ayrı değerlendiriyorum. Onlar biliyorlar benim onlara ne zaman cevap vereceğim. Hemen başlıyorlar yazmaya. Ama normal hayattaki arkadaşlıkları ve dostlukları ki sizin bu dönemdeki arkadaşlıklarınız inanın 50'li yaşlarda gene bu arkadaşlarınız olacak. Çok kıymetli. Ben işte Işık Lisesi'nden mezun olduk. 66 yaşındayız. 11 yaşından beri beraberiz. Her gün yazışıyoruz, çizişiyoruz. Korkunç kıymetli bir şey. Yani şeyiniz çok önemli sizin. Birlikte yaptığınız her şey arkadaşlarınızla son derece kıymetli. Onu yaşamanız lazım ve onu korumanız lazım. Seyahatleri birlikte yapmanız lazım. Birlikte yemeniz lazım. Birlikte vakit geçirmeniz lazım. Paylaşmanız lazım. Sosyal mecranın içine sıkışırsanız kaybetmeye başlıyorsunuz. Asosyal oluyorsunuz. Ben sabahtan beri konuşuyoruz. Hiçbir zaman asosyal bir karakter olamadım. Hiçbir zaman kendimi kapatamadım. Yani buradan kendinizi tanıtmak hiç önemli değil. Böyle tanıtmak çok önemli.
Çok değerli sohbetiniz için teşekkürler. Açıkçası kendim için bile aldığım tavsiyeler hani çok yüksekken şimdi insanlar izleyince çok daha memnun olacaklar muhtemelen. İsterseniz son bir tavsiyeniz varsa böyle bir cümleniz alalım, yoksa sizi de dinlenmek için aşağı alabiliriz.
Benim tavsiyelerim yok. <laughs> Yani ben sadece söylemeyi seviyorum. Hani espridir ya, ben ortaya koydum, <laughs> isteyen buyursun alsın. Bu çok önemli. Çünkü hiçbir kimseye zorla hiçbir şey yaptıramazsınız. Yapmış olmak için yapar. Bence herkes izlemeli. Kendi karakterine, şimdi mesela ikinize bir şey söylesem biriniz kızsınız, biriniz erkeksiniz. Sonuçta farklı farklı algılayacaksınız. Hormonlarınız farklı çalışıyor. Bakış açınız farklı çalışıyor. Evde ailelerinizin verdiği yapılar farklı çalışıyor. Her ne kadar aynı kuşağın gençleri olsanız da mutlaka etrafınızdaki dönen faktörler farklı. Sonuçta farklı farklı şeyleri analiz edeceksiniz. O yüzden bence herkes belki bunu söylüyordur ama reel olarak elinize kitap alıp okumak, yazarların kitaplarını, klasikler bile size bir şey öğretebilir. Yani 100 yıl evvel insanlar ne düşünüyordu?
Ben mesela kitap okumayı hiç sevmeyen bir karakterdim. Hiç. 18.000 cilt kitap var evimde. Ne yaptım? Gittim hızlı okuma tekniği öğrendim çünkü çok sıkılıyorum kitapları öyle uzun uzun okumaktan. Sonra başladım resimli romanlar okumaya. Yani kendine hep bir yol çizmesi gerekiyor insanın. Çok zor. Hele bugün al kitap oku dediğim zaman kimse bir şey okumak istemiyor. Heyecanlanırsan okuyorsun. Ama şunu unutmayın. İşte izlediğiniz filmler ya da küçük mesajlar çok hızlı geçip kayboluyor. Okuduğunuz kitapların altını çizdiğinde, notlar aldığınızda onlar sizin için çok daha kıymetli oluyor. Bence bir nasihat değil, sadece bir abi, bir büyük tavsiyesidir. Heyecan duyduğu eserleri insanlar okumalı. Okumak çok yol açıyor. Her yazar bir başka karakter, her yazar bir başka insan. Size bir başka yol gösteriyor. Benim yolumu bu kitaplar zenginleştirdi. Ve tabii dostlar, arkadaşlıklar. Çok boş konuşmayı da sevmem. Yani çok işim var çünkü yapacak.
O zaman biz size teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben de lafı böyle bitirmek hoş olmadı. <laughs> Yani şöyle söyleyelim. Tabii aileler bizi dinliyor olacak. Genç arkadaşlarım bizi dinliyor olacak. Onlar beni takip edebilirler. Benim sosyal medyamdan da kendilerine destek olabilirim. Bunu yapabiliyorum. Takip edenler fark etmişlerdir. Yazdıkları zaman onlara cevap veriyoruz. Her zaman doğadan ve doğaldan yana olmak üzere bir yaşam kurmalarını söyleyeyim. En önemli cümlem o olsun bitirirken.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Sağ ol.
Çok güzel.